Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle birlikte kurbağa yarışması yapacağız. Kurbağa yarışmasında herkeste 3 kurbağa var. Kurbağaları böyle suya girdirmeye çalışacağız. Burada da bir suyumuz var. Herkeste 3 kurbağa var. Annem, anneannem ve ben varım. Şimdi oyunumuz başlıyor. Bir girdirdim. Ya. Ya of, benimki çok fırladı. Anam kazanacak. Anneannem kazandı. Hop. Ya benimki hep neden çok gidiyor? Ya benimki hep çok gidiyor. Aa, benimki ikinci de girdi. Ya benimkini çıkarttın anne. Ya, <laughs> ya ben şanssız çıktım.
Bence biraz yavaş yapmalısın. Biraz daha yavaş.
İçi kalabalıklaştı ya.
Yok.
Ya girdi çıktı. Elim çarptı. <laughs>
Bekliyoruz. Devam. O kurbağa bekliyor. Suya kavuşmak istiyor.
Yes!
Oo.
Aa!
Kavuştu sonunda.
Görüşürüz.
Görüşürüz.